Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Şimdi interneti kapattık. Tablet yavaş oluyor. O yüzden çünkü oğlum. Tamam arkadaşlar. Şimdi bugün internet gidince oynanan oyunu oynayacağız ve bunun videosunu çekeceğim.
Tamam.
Şimdi ne inat ettin lan? Bunu sen istedin. Be be be. Lan. Ben interneti kapattım. Nasıl? Ha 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 com.
Bırakınca atarak kalkıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başladık.
Gel masaj yapayım gel.
Hı. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bedava, yani paralı oynamıyorum. Ve bunda rekor yapmaya çalışacağım. Ondan sonra interneti açıp bunu YouTube'a ekleyeceğim. Baya eğlenceli olacak. Siz de o sırada abone olup olmadığınızı kontrol edin. Olun yani. Lan daha 300'de kuş çıktı. Aslında bunlar arkadaşlar bir 700-900 falanlarda çıkıyor. Ama 300'de çıktı ya.
Yanıyor mu sönüyor mu ya?
Daha yavaş başlatma açık ya.
Uykunun odasında acayip ses.
Hı. Ha. Yukarıda da ha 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 com yazıyor. Bak kuş gelir şimdi birazdan. Wait. Bu arada bu oyun çok zor diyorlar. Bu arada arkadaşlar bu 100.000'de bitiyormuş. Öyle diyorlar. Google'dan araştırabilirsiniz. İnternetiniz açıkça. Ay açıksa. Oha lan 4 tane. Oha bir sürü 4 tane kaktüs geliyor. Oh shit. He. Bu arada arkadaşlar neden Allahu Ekber. Gece oldu.
Hapşıramadım. <coughs> Oh! Gözüm iki saat.
Birlikte oynayacağım.
Hep birlikte. 1000 yaptık. 1000'e gelmiş bulunmaktayız. Ya.
Söylemiyor musun?
Yanlışlıkla tablete vurdum. Çok sinirlendim. <coughs> Çıldıracağım ya. Bir şey sildim diye oyun. Daha yavaş başlatma açık ya bu. Aa, daha hızlı başla. Hı.
Burası tam çiğne.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun bulutlusu da var. Hı. Hı. Dünyanın en güzel o yu nu bu na kimse karışamaz. Arkadaşlar size az önce Türkçe öğrettim herhalde. Çünkü az önce bir şeyle bu dünyanın en güzel oyunu, buna kimse karışamaz heceleyerek söyledim. Allahu Ekber. Gözüm acıdı lan. Gözlerimizi kısı. Daha 800'deyim, yavaş ya. 900. 1000. 1100. 1200. 1400. 1500. Oha!
Ne diyor?
Ay 1500 daha yeni oldu.
Ha.
1600. 1689 iyi.
Oğlum zor, bir kişinin eli zor gidiyor.
Onu Coder bakar mısın?
Ben bilmiyorum.
Ha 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 com.
Bir şey yemedim salak, bağırma.
Hı. Hı. Hı.
Ya git hadi git banyomdan git bari ya.
Bak ne babam konuşuyor ya. Susmadılar.
Hep ekrana tıklamak. 301'de nasıl kalabiliyorum ya? Bu arada arkadaşlar bu 10 dakikalık video. İzlemeniz için birazcık kısa yapacağım. Allah. Ya yeter ya. Oyna. Şimdi tablete vuracağım. Elimden bir kaza çıkacak. Bir kez daha koy. Can you wish the body? Can you feel love? Orada bağırıyor. Bididim. Din din din. Biu biu biu. Arkadaşlar sizin şimdi üzücü şarkı yapayım mı? Di du di du di. Bence bu gayet komikti. Yani gülmediyseniz ona ben karışmam. Çünkü o kadar da komik değildi ve sad editti. Arkadaşlar bekleyin. Tabletin ağzına tükürdüm. Şarj etmiyor. Vallahi az önce şarj etmedi. Bu arada arkadaşlar bu tabletin hangi marka olduğunu yorumlara yazın. Yazanın kanalı varsa onun kanalına tüm videolarına like atıp abone olacağım. Tüm videolarına abone olmayacağım da kanalına abone olacağım. Ama siz de benim... Şimdi arkadaşlar ilk olarak abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Ondan sonra yazıyorsunuz. Olmaz öyle. Kaç dakika? 8. Keşke 9 o. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra tekrar bir tane edit, yani edit dediğim saçma bir edit gelecek. İzlemeyi unutmayın. Yani bunu yükleyeceğim. Neyse. Yeter bu kadar. 9:11'de yakalayacağım.
Gelmiyor herhalde değil mi?
9:03 hadi. 9:06. 9:11. Yani 9:10. 9 saat 11 dakika.
Ya boş zamanım da olmuyor ki. 9. Neyse arkadaşlar. Yoruldum ya. Basmaktan. Bu oyunu beğendiniz mi? Devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Yani güzeldi. Bu video da güzeldi. Her zamanki gibi. Editler geliyor. Editler <laughs> gelmiyor demeyin. Tam onda durduracağım.